Satürn. Satürn, Güneş'ten bir nokta dört milyar kilometre uzaklıktaki altıncı gezegendir. Buz ve kaya parçalarından oluşan binlerce halkaya sahiptir. Satürn, Güneş sistemimizdeki en büyük ikinci gezegendir. Diğer gaz devi Jüpiter gibi Satürn de çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşmaktadır. Dünya gibi katı bir yüzeye sahip değildir. Satürn, kendi etrafındaki dönüşünü yaklaşık on bir saatte, Güneş etrafındaki dönüşünü ise yaklaşık yirmi dokuz yılda tamamlamaktadır. altmış iki uyduya sahiptir. Satürn, Güneş sistemimizdeki en büyüleyici manzaralara ev sahipliği yapmaktadır. Satürn'ün atmosferi de hidrojen ve helyumdan oluşmaktadır. Ortalama yüzey sıcaklığı eksi yüz yetmiş santigrat derecedir. Satürn'e beş uzay görevi düzenlenmiştir.